Evet çocuklar, bugün yine Rainbow Friends ikiye girdik. İlk başta hiç oynayamamıştık. Bakalım bu sefer yapabilecek miyiz?
Oynadık.
Şimdi güzel oynarız.
Şu anda ben, ben ortadayım arkadaşlar.
Bence de şimdi güzel oynayacağız. Çünkü şu an biliyoruz ne yapmamız gerektiğini.
Şu an kimse beni yakalattı.
Şimdi çocuklar anlatıyorum, susun dinleyin beni.
Yani
Herkes, bakın burada on beş kişiyiz. Herkes e, ilk şeyini bulmaya çalışacak. El fenerini bulmaya çalışacak. Beni dinleyin çocuklar.
Evet. Biliyorum.
Herkes el fenerini bulmaya çalışacak ve sonrasında kaçmaya çalışacağız. İlk aşama bu şekilde tamamlıyoruz zaten.
ortadaki şu araba gibi şekilleri oraya bırakacağız.
Duydunuz mu beni? Evet, ortada zaten bir büyük bir şey var. Oraya bırakacağız el fenerlerini bulduktan sonra. Çok zor bir şey değil. Hadi bakalım, oyun başlıyor.
Ben de gitmiyorum.
Çok zor bir şey değil. Bunu yapabiliriz. İlkinde yapamamıştık.
Ben de koşuyor.
Evet, geliyor. Hepimiz geliyoruz. Ben bu arada oyun dilini İngiliz şey Türkçe yapmak istiyorum. Benimki İngilizce de kalmış ama.
Benim Türkçe.
Nereden yapabilirim acaba? Neyse, yok, sonra yapalım.
Benim arkadaşıma bak.
Buradan şu an yapamam değil mi?
Settings'e gir.
Buradan yapabilir miyim?
Bende yok.
Tamam, şu an değil, sonra yaparım.
Bende var mı? Yapsana benimkini. Setting.
Şu an değil. Sonra yaparız. Hadi bakalım çocuklar. Odaklanın. Burada diyor ki adam. Burada ne yapıyorsunuz diyor.
İngilizce bak bak bak.
Ne yaptığınızı düşünüyorsunuz diyor. Bizdeki adam da anlatıyor. Diyor işte biz buraya canavarlardan kaçmaya geldik. Canavarlar, o, aha, canavarlara mı söylüyorsun diyor. Bu sadece senin hayal gücün diyor. Halbuki hayal gücümüz değil. Orada bir mavi bir yeşil bir canavar var. Şimdi bana el fenerlerini bulmamda yardım edin diyor. Her parkta, aa, parkın her yerinde bir tane var diyor. Şimdi hepimiz bulmaya çalışacağız çocuklar. Hazır mıyız? Evet, bakın. Bu oyunu yöneten kişi, şu kırmızı şapkalı bir tane adam var. İşte bu oyunu yöneten kişi.
Şapka değil bu kendi tipi.
Bunu basınca canavarları canavarları çıkarıyor.
Yok.
Evet, canavarlar çıktı. Şu an daha bir şeyleri bildiğimiz için daha dikkatli oynayacağız. Korkmadan etmeden. İlk başta korkunçtu çünkü. Şimdi korkmuyoruz değil mi çocuklar?
Hayır.
Haydi bakalım.
Granny'e girelim bence. Hayır.
Haydi bakalım, ne olacak ne olacak.
Ama Granny de normalde girmiyor.
Evet, aha. Başladık. Şimdi herkes el fenerini bulmaya çalışsın. İlk başta bize yerini söylemeyecek ama biz bulmaya çalışacağız. yirmi beş tane.
Bir tane bıraktım.
Şuraya bırakacaksınız. Bakın buraya bırakacaksınız el fenerlerini. Haydi bakalım, herkes arıyor bir şeyler. Ben aşağı indim, bir yere gittim.
Allah, mavi canavar.
Bakalım. Aha.
Dikkat edin.
Burada var mıdır acaba? İşte buldum. Bir tane ne buldum? Hadi bakalım. İkinciyi de buldum.
Ben hala hiç bulamadım.
Ben de. Ben daha yeni başladım oyuna.
Evet, herkesin elinde bir iki tane var. Şimdi ben bunları bırakmaya gidiyorum.
Ben bir tane bıraktım.
Aa bak burada labirent.
Aa, üçüncüyü de buldum.
Lan yeşil canavar.
Mavi canavar buraya geliyor, dikkat edin.
Üçüncüyü de buldum. Haydi bakalım. Şimdi bunları bırakmaya gidiyorum.
Yeşil canavar burada sıkıştım. Abi bak sıkıştım. Abi bak.
Tamam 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 tamam. Haydi bakalım. Şimdi bulabilecek mi? Şey neredeydi ya? Onun yerini unuttum. Aa, mavi canavar mı var?
Yeşil canavarı takip ediyorum.
Aa, geliyor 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 geliyor.
Ne geliyor?
Mavi canavar. Kaçtım ondan. Ha ha ha. İşte bu. Kaçabildim.
Ben acaba kim
Aa, bur buraya bura, buradan kaçabildim. Şurada Luna Park var ama Luna Park'a girmeyeceğiz. Şimdi bizim görevimiz bunları geri bırakmak.
Ben Luna Park'a geldim.
Evet, az kalsın yakalanıyorduk vallahi.
Allah. Şu ağaç Allah.
Bu hangi canavar ya?
Evet. Geliyor mu? Geliyor mu? Herkes şey yaptı. Burayı nasıl bırakıyorum? Ha, bıraktım zaten, tamam. Bakın galiba buraya geliyor çünkü herkes kutusunu giymiş.
Abi yine şey yapacaksınız ha, çıkacaksınız. Ben çıkmıştım.
Haydi bakalım, haydi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, bakalım.
Yine çıkacaksınız abi çünkü öldüm.
Bakalım ne olacak.
Ben
Bakalım ne olacak.
Az önce biz ikimiz ölünce siz çıkmamış.
Aa, hadi hadi oyuna odaklanın.
bir tane abi beyaz yer var, oraya girdim.
Evet.
Orada bir tane canavar var.
altı tane kaldı, altı tane.
Hemen beni öldürdü.
Ama çok çok kötüydü. Böyle siyah böyle.
altı tane kaldı.
Yeşile benziyor.
Bakalım bulabilecek miyiz?
Abi o altısı da var ya.
Şimdi gidiyoruz.
Bende de altı tane de.
Tamam çocuklar, sessiz olun. Hadi bakalım. Aa, biri arabayı buraya kadar çıkarmış ya. Oha. Bu canavarlar buraya geliyor mu acaba araba sürmeye?
Yok gelmiyor.
Burayı nasıl çıkartmışlar ya? Evet, girdim. Oo, çok hızlıymış bu arabalar ya. Müthiş hızlıymış ya.
Aa onunla oyuna devam edebilirsiniz.
Oo, şuna bakın. Oyuna evet, bununla devam edebilir miyim acaba?
Evet edebilirsiniz.
Şuradan. Şuradan şöyle bakalım.
Derken
Hadi bakalım. Geç bakayım oradan. Ya geçsene çocuk. Victor. Ha.
buradan geç.
Aa, oradan geçilmiyormuş. Victor, Victor'a boşuna kızmışız. Neyse çocuklar, beş tane kaldı. beş tane de bulursak oyundan kaçabileceğiz.
O beşi de bendeydi. Şöyle altı tane.
Şunun sesini birazcık kısayım çocuklar. Şu şekilde, evet, şimdi daha rahat oldu. Bakalım. Oha, canavar geliyor geliyor. Kaç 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 kaç.
Aa, bir tane buldum.
Kaç kaç kaç. Hemen şeye getir o zaman bulduysan.
Kamera sıfır bire basıyorum.
Merkeze getir.
Kamera sıfır bir.
Merkeze getir. Aa, şuraya gidelim belki bu. Şeylerin dönme dolap kutularının içinde olabiliyor mu?
Yok.
Hmm, nerede olabilir acaba ya? Şöyle yukarıdan bakıyorum ama.
Ben yerine bakıyorum. Allah, mavi canavar.
Buradan geçemiyoruz abi.
Şunun alt arkasında da yok. Bakalım nerede olabilir acaba? Şu kapıyı açsam.
Aa.
Buralarda bir yerde olabilir mi?
Abi ben görebiliyorum.
Aha! Evet, şu an ben de görebiliyorum çocuklar. Bir tane daha aldım.
Ay şurada bir tane daha var.
Ya bende de bir tane var ama nereye koyacağım?
Şurada.
Hemen gidiyorum.
Oraya doğru gidin. Orada tam karşınızda.
Şu an ikinciyi de aldım.
Ben nereye koyacağımı unuttum.
Üçü de diğerlerinde. Koymayı bilmiyorlar herhalde.
Bir tane daha gözüküyor. Hayır.
Aa evet.
Aa, onu da alındı. Şimdi çocuklar hadi koymaya gidiyoruz. Herkes koymaya gelsin.
Aa ben unuttum ya.
Herkes koymaya gelsin. Çok zor bir yerde değil ya.
Ablada bir tane var.
Evet, ben yerini hatırladım şu an. Hemen şuradan gideceğim ve yukarı çıkacağım.
Bir ölüyormuş abim.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Bende aşırı derecede kasıyor baksana.
Haydi bakalım. Evet, getirdim ben.
Bak baksana bende aşırı derecede
İki tane daha, bir tane. Hamza seni bekliyoruz. Sen tek, sendeki kaldı.
Yerini unuttum ben.
Heh, oradan gel, oradan git, oradan git. Evet. Sağa dön Hamza. Sağa dön, sağa dön, sağa dön. Heh. Oradan iki merdivenden yukarı çıkacaksın. O kapıdan gir. Merdivenden yukarı çık. Evet, Hamza da getiriyor.
Bir de ölüyormuş.
Hamza geldin mi? Neredesin?
Getiriyorum.
Buldun değil mi?
Ben de Hamza hadi.
Gel gel, burada, burada.
Hamza hadi.
Evet.
Hadi çıkın abi.
İşte bu. Bu sizi canlandıracak size.
Ya
Ne?
Şimdi, şimdi sizi canlandıracak. Şimdi evet, aşama ikiye mi geçtik? Aşama biri tamamlamış olduk mu?
Abi hayır, biz çıkmıştık.
Aşama biri tamamlamış olduk. Şimdi bakalım ne diyecek. Bekle bakalım. Aşama ikiye mi geçtiniz diyecek. Ne diyecek? Bekleyin. Burada bunlar aslında el feneri miydi? Oo, bunları bulmakta çok iyiydiniz çocuklar dedi bize. Tamam amca, peki. Bir Hamza bir şey diyor.
Hamza şöyle diyor.
Hamza ne diyor? Is that blue? Aa, o blue mavi canavar mı? Aa, hayır.
Yeşil.
Buraya gelmek bir hataydı. Buradan çıkmanın hızlı bir yolunu bulmamız gerekiyor diyor. Evet amcacığım, haklısın. Evet, bu bize buradan çıkmamızda yardımcı olabilir. Tamam.
Siz YouTuber olmanız lazım sizin.
Onu mu arayacağız?
Bunu bunu peki nasıl? Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Aa, sarı bir canavar daha mı geldi?
İşte onu bizi yiyen o da.
Aynen.
Şimdi bak bakalım kararlarına.
Yüzü siyah galiba.
Buraya geçtiğiniz için sizi tebrik ediyorum. Oo, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aa, dört kişi ölmüş, geri kalanlar buraya geçebilmişiz.
Abi çıkacak mısınız siz?
Şimdi ikinci chapter'dan devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz çocuklar.